Abi öncelikle geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Yani ben hayatımda ilk kez kaza yaptım. Ama en kötüsü de çocuğum arabada, eşim arabada, arabada can taşıyoruz ve niye oldu, niye kaza yaptık hiç onu bile anlamadım. Dümdüz yolda bir anda dumanlar geldi, lastik fırladı, bir şeyler oldu ve sağa sola çarptık, bariyerlere çarptık, ondan sonra takla attık. Yani tek düşündüğüm inşallah arabada o takla atarken hiçbirimize bir şey olmamasıydı. Sonra ben araba ters düştü. Ters takla attık. İşte takla atınca ters düştü araba. O sırada Buse'ye baktım. O iyiydi ama sıkışmıştı biraz. 155'i aradı hemen. Ben de tekmeyle şeyi açtım. Camı kırdım. Bir de tekmeyle işte kapıyı açtım. Hemen Burak'la Marianne'i aldım. Onlarda bir şey olmadığını görünce, bir de Buse'de bir şey olmadığını görünce hani dedim çok şükür. Sonra arabadan çıktık. Arabanın haline baktık. Yani o arabadan sağ çıkmamız Yüce Allah'ın bir takdiri yani. Çok şükür hani arayan, soran o kadar fazla var ki, o kadar ilgilendiler ki Allah herkesten bin kere razı olsun. Yani şu anda hayatta olmamız bir mucize yani. O arabadan çıkmamız bir mucize.
Şu an sağlık durumunuz iyi.
Benim bir boynumda bir zedelenme var. Şimdi MR çektik. İşte bir iki hafta boyunluk takacağım. Marianne de
Küçük bir kas yırtığı var onda da.
yani belki de Burak'ın hayatını o kurtardı. Çünkü Burak'ın üstüne kapaklandı. O bizim canımız o yüzden. Bir tek onda bir ufak bir kas yırtığı var. Başka hiçbir şey yok. Hepimiz çok şükür sağlamız. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz.
Duygusal olarak tabii olumsuz da etkiledi.
Yola çıkacaklar akşam olmadan arkadaşlar. Ufak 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 izin verelim beyler.
Çok teşekkür ederim. Herkese.
Yolu uzun.
Allah herkesten razı olsun. Çok çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Karanlığa düşmeden tekrar yola çıksınlar.
Alişan bugün saat 15'te büyük bir trafik kazası geçirdi. Gerçekten ailesiyle birlikte ölümden döndü. Büyük geçmiş olsun Alişan'a, Buse'ye, 2 yaşındaki çocukları da arabadaydı.
Evet.
Bakıcı şu an hastanede ama aracın halini görmek bile zaten ne kadar büyük bir kaza atlattıklarını gösteriyor. Sen abi daha iyi anlarsın bu işlerden. Bakmışsındır da neden olmuş kaza, nasıl olmuş? Ben de detaylara bakacağım bir taraftan.
Vallahi ben çok iyi anlamam da oğlum otomotiv mühendisliği son sınıfta okuduğu için ona gösterdim.
Hmm.
Bu 1.8 milyonluk bir araç.
Yani en güvenli araçlardan biri binilebilecek.
Evet. Discovery ama Alişan'ın söylediğine göre arka akslardan biri kopmuş. Zaten ters çevirdiği zaman, daha doğrusu düzeltiyorlar sonra. Ben o fotoğrafı attım. İki tane beyaz işaret koydum.
Hı hı.
Yuvarlak içerisine aldım. Arka tekerin biri, ön tekerin biri yok. Evet. Şimdi baktığınız zaman arka sol, ön sağ yok. Arka sol kopuyor. Alişan'ın söylediğine göre. Ondan sonra araba kontrolden çıkıyor ve takla atıyor. Refüje vurduktan sonra öndeki sağ tekerde jantla birlikte yerinden çıkıyor. Vallahi Allah korumuş. Yani bu yani İngiliz otomotiv sektörünün önemli bir markası. Yani eğer yolda ekstra bir, ki bu İzmir otobanı yeni bir yol ama yeni yolda da bazen böyle ekstradan bir çukur oluşabiliyor. Öyle bir şey değilse nasıl oldu bu kaza, ben açıkçası eğer aks kopmuşsa yani büyük bir tazminatlık bir şey olabilir.
Şimdi abi aksın kopması tekerleğin fırlaması demek oluyor değil mi? Yani yolda bu giderken tekerlek birden fırlamış, öyle mi?
Evet, evet. Evet, yani evet, çöküyor.
Öyle diyor Alişan.
Yani şimdi
Peki buna Yağız ne diyor? Hani otomotiv mühendisliğinde okuyor ya oğlun. Son sınıfta Yağız.
evet.
Böyle bu kadar güvenlikli, bu kadar iyi bir aracın böyle yolda giderken birden tekerleği çıkabilir miymiş?
Evet. Şimdi aks, şimdi şöyle bir şey var. Bu benim başıma da geldi. Ama benimki yerli bir otomobildi. Lastik patlamıştı. Lastikçiye gittim. Yaptırdım. Taktı. Yola çıktım. 3-4 kilometre sonra <laughs> teker beni geldi geçti. Arka teker çöktü. Yerinden çıktı çünkü pijonlarını iyi sıkmamış. O şeyler yeni çıkmıştı o zamanlar. Tırırt tırırt böyle makineyle elle sıkmıyorsun da makineyle elektrikli sıkıyor. Yani böyle bir bakımdan geçmişse, yani biliyorsun ben geçenlerde paylaşmıştım. Ben servisten çıktım. Servis 60 bin kilometre bakımından servis 13-14 anahtarı unuttu.
Arabanın içerisinde, daha doğrusu tek jantın üstünde olabiliyor. Yani burada da bir, evet, yani bilmiyorum, konuşmadım niye, yani bu otomobiller güvenli otomobiller.
Bir servis hatası da olabilir belki.
Yani görüyorsun işte teker uçmuş yok. Yani niye gitmiş?
Zaten anlayan pek çok kişi şu tepkiyi veriyor. Eğer Alişan başka bir aracın içinde olsaydı, yani araba bu olmasaydı ve bu şekilde bir kaza geçirmiş olsaydı Allah korusun hayatlarını kaybedebilirlerdi. Araba gerçekten güvenli bir araba.
Şimdi benzer bu kadar süratli değildi. Türkücü Ali, Kıvırcık Ali o Chevrolet Captiva ile benzer bir kaza yaptı. Hayatını kaybetti. Şimdi bu otomobil güvenli dediğim o. Ama yani sıfır bir otomobilin, yeni bir otomobilin, 2020 model bu. Yeni bir otomobilin aksı niye kopar? Yani yani bir otomobilden beklenen en büyük risktir o. Yolda giderken 160, 180 otoban burası, belki 200'e yakın basıyordu artık, bilmiyorum kaç süratte gidiyordular. Ama Allah korudu, verilmiş sadakaları varmış. Başka diyecek bir şeyim yok yani.
Şimdi bu yolculuk sırasında bu arada ne yoluydu? Manisa'dan çıkmışlar, Manisa'da yemek yiyorlar. Manisa'dan çıkmışlar, İstanbul-İzmir otoyolunda Saruhanlı ilçesi Çerkez Osmaniye Mahallesi yakınlarındalar. Buse Varol'un story paylaşımları var. Yoldan paylaşımları var. Bir onları görelim. Ondan sonra Alişan ifadesinde ne demiş, detaylarda neler var onları da aktaralım takipçilerimize. Buyurun gelsin videolar. İşte bu Manisa yolu diyor. Mutlaka uğrayın diyor. Bu restoranda Manisa'da yemek yiyorlar. Sonra diyor ki işte uykudan gözlerim şişti diyor. Sonra yolculuk sırasında da birkaç paylaşım olacaktı. Şimdi arkadaşlarım onları verecekler. Verirler mi? Hı.
Müzik vardı, onun için müziği
Aa, müzikten dolayı mı kapadık? Tamam, evet.
evet, kapattı.
Belki videoyu müziği kapatarak verebilirsiniz. Hani yolda giderken video akıyor. O yol tam da kaza yaptıkları yol. Sesi kapatarak verebilirsiniz, verebilirsiniz. Yolda hatta bulutları Buse bir şekle benzetmiş. O şekli çizmiş. İşte ceza dinliyorlar. Bir taraftan kahvesini içiyor Buse. Kahvesini paylaşmış. Cezanın şarkısı var yine altta. Yolda gidiyorlar. Geliyoruz diye oğullarının bir fotoğrafını paylaşmışlar. Bunlar hep aracın içinde kazadan hemen önce Buse Varol'un yaptığı paylaşımlar.
Deniz Erdem Avrupa Müziğin sahibi herhalde Esra Erdem de eşi, onlara gidiyorlar. Ya da artık ne bağlantıları varsa. Avrupa Müziğin Sahibi ortaklarından, ortağı daha doğrusu Deniz Erdem. Sonuç itibariyle o yol insanların en çok sürat yaptıkları, yapabildikleri bir yoldur. Yani o yolda Allah korumuş. Şöyle de Allah korumuş. Nasıl biz Ankara'ya giderken yağmur suyu bizden arabayı aldı, kendi kullandı yağmuru. Etrafımızda başka bir otomobil yoktu. Olsaydı başka bir türlü olurdu. Burada da herhalde yakınında otomobil yoktu. Çünkü baktığın zaman 4 şeritli bir yol. Yani kaç kilometre süratle gittiklerini bilmiyorum ama yani 120'nin üzerindedir. Allah korumuş.
Evet, araçlar olsa başkalarının hayatı tehlikeye girebilirdi dediğin gibi. Hani onların arabası güçlü ama herkesin bu kadar güçlü bir arabası yok.
Bir yardımcı kadın biraz etkilenmiş. O da sanıyorum kemeri bağlı olmayabilir. Arkada genelde bizde maalesef arkada kemer bağlanmıyor. Ben Ankara'ya giderken hemen bağlatmıştım farkındaysan.
Bana evet çok iyi oldu o uyarın. Doğru, arkada bağlamıyoruz.
Ben de prensiptir. Kesin bağlatırım.
Aynen, ben uyumak için arkaya geçmiştim hemen.
Evet.
Ali abi daha yola çıkarken dedi ki İlkay'cığım kemerini bağlarsan çok sevinirim dedi. Hemen dedim ben de.
Evet.
Gerçekten bağlamak lazım. Dediğin gibi muhtemelen bakıcının, yabancı uyruklu bakıcının yaralanan tek kişi o. Saruhanlı Devlet Hastanesi'nde şu an tedavisi devam ediyor. Hayati bir tehlikesi yok bu geçmiş haberlerde. Ama belki onun da kemeri bağlı olsaydı, olmadığını düşünüyoruz. Belki o da daha hafif atlatacaktı. Kazanın şokunu üzerinden uzun süre atlatamamış Alişan. Yine haberin detaylarına göre jandarmada soruşturma başlattı tabii. Nasıl olduğu detayları çıkacaktır ortaya. Şunu demiş Alişan: büyük şok yaşadık, ölümden döndük. Hayatımda ilk kez kaza yapıyorum. Verilmiş sadakamız varmış. Sonra gördük ki aracın aksı kopmuş. Tabii ilk anda ne olduğunu anlayamamışlar doğal olarak. Böyle bir aracın aksı nasıl kopabilir? Hayret ediyorum demiş. İlk ifadeler bunlar.
Evet. Aks arkada kalmış yani. Şimdi Allah'tan arka aksı kopmuş. Ön aksı kopsaydı takla üstüne takla atardı. Yani kurtuluşu daha böyle hasarsız atlatamayabilirlerdi. Çünkü burada arkaya çöküyor, araba kontrolden çıkıyor. Refüje vurduktan sonra, sağ tarafı refüje vurduktan sonra ben kazadan yola çıkarak, görüntüden yola çıkarak okuma yapıyorum. Ön sağ tekerde kopuyor. Yani bu niye iki tarafın tekerleri farklı, arka sol, ön sağ, işte o dengesizlikten dolayı böyle bir denge sağlıyor. Böyle çökünce neyse, büyük geçmiş olsun. Allah sevdiklerine bağışlamış.
Evet, büyük büyük geçmiş olsun.
Alacak nefesleri, içecek suları varmış. Büyük geçmiş olsun.
Evet, bir yerde de Alişan'ın gözyaşlarını tutamadığını, konuşurken olayın hala etkisinde olduğunu okudum. Ama izlemedim, görmedim. O bütün görüntüleri daha detaylı bir şekilde izleyeceğiz tabii önümüzdeki günlerde.
Evet.
Tekrar geçmiş olsun.
Evet.
Peki.
Sol dirseğinde de bandaj vardı. Orada herhalde bir çizik mizik falan var.
Evet.
O boyunduruğu ilk yardım ekibi mi şeye verdi bilmiyorum. Buse'ye.
Buse'ye
Buse'de boyunduruk var. Yani yardımcı kadın kemer takmamıştır dedik ama yani bu bizim buradan okumamız belki takmıştır da araba ilk takla attığında onun tarafından ters dönmüşse öyle de sakatlanabilir, yaralanabilir.
olabilir.
Büyük geçmiş olsun. Büyük badire atlattılar.
Evet, büyük geçmiş olsun.